Bunları anladıysanız siliyorum. Evet, şimdi matematik problemlerine gelelim. Evet, kim yapsın şu soruyu? Bekleyin, yazıyorum. Evet, bu soruyu kim yapsın? Saklayın beni, saklayın. Nil sakla beni Nil. Kanka saklayamam. <laughs> Önüme geç. Ay arkama geç, pardon. Tamam geçiyorum. Şöyle. Sizin saçılmış gibi yapalım. Ay hocam bir de ödev vardı, ona bakacak mısınız? Oo, benim de aklıma gelmemişti. Teneffüsleri çalmadan bakarız kızım. Oy. Ya kanka bugün ödev mi var mıydı? Bugün ödev mi vardı? Evet kanka ödev vardı. Ne? Üf ya yapmadım. Kanka üf. Neyse benden bakarsın da. Ama hoca yakalar. Ben bakamam. Tamam kanka bir şeyler yaparız işte. Hocam bunlar ödevini yapmamış. Onları 0 vereceğim kızım, sen sus. Sus aynen. Sus aynen. Aynen bence de sus. Ay kızlar. Ne yapıyorsunuz? Ay hiç ne yapalım? Ne yapalım? Ay, kanka ben... Hocam beni kaldırmayın benim. Kimse kaldırmıyor mu? O zaman ben de listeden seçerim. Hayır hocam hayır. Listeden seçmeyin. Niyeymiş kızım? Listeden seçiyorum. Kimi seçsem? Gözümü kapatıp parmağımla koyacağım. Dora. Dora gel kızım. Hayır hocam pişman olursunuz, yapamam. Kızım kolay soru ya. Nasıl yapamazsın? Dövmeyeceğiz, bir şey etmeyeceğiz, vurmayacağız, sopayla kovalamayacağız, cetvelle vurmayacağız. Kesin hocam yaparsınız. Yok evladım ne yapması? Tamam hocam peki. Ama bak sonra beni şey yapmayın saydıklarınızdan. Neyse. Sonuç öğretmenim. Şunu silelim. Böyle. Hocam başka bir soru yazsanız. Tamam kızım. Bekle sen. Şunu silelim. Böyle. Hocam başka bir soru yazsanız. Tamam kızım. Bekle sen. Tamam hocam bekliyorum. Soruyu yazıyorum. Ay buraya sığmadı. Ay buraya sığmadı. Çocuklar buraya sığmadı. Şimdi ne yapalım? Sen soruyu kitaptan oku. Tamam hocam. Öğretmenim yani. Okuyorum. Okuyorum öğretmenim. O kızım ne heyecanlanıyorsun ya. Dövmeyeceğiz, bir şey etmeyeceğiz. Oku. Tamam öğretmenim okuyorum. Okuyorum. Oku valla çarparım. Öğretmenim hani çarpmayacaktınız. Kızım valla ağlama. Seni müdüre yollarım. Sinirim bozuluyor zaten. Hocam okuyorum. Ali nenem. Ay kanka çok yoruldum. Neyse hazırlanalım da gidelim. Ben de çantamı taşıyayım. Hadi gidelim. Giderler ve biter video.
6 hours later.